Hayal et. Seni engelleyen, seni üzen,
Çok meditasyon yapmama rağmen, gerçek meditasyon, böylesini hiç deneyimlememiştim. Yani çok güzeldi. Ee, vücudumun herhangi bir yeri her seferinde sanki komut verir gibi titredi.
Siz e, daha söylemeden ben yerimi belirlemiştim ve siz gayet çok güzel bildiniz. Dağ dediniz, yayla dediniz ve ben dağdaydım zaten.
E, bütün o söylediklerinizin hepsini yaşadım. Yani ilk başta ayakların ısınmasından başladı. Siz ısınıyor dediğinizde zaten ısınmıştı benim. Karıncalanıyor dediğinizde zaten karıncalanmıştı.
Hala hayret içindeyim. O taşın içinden geçtiğimi, süzüldüğümü, her şeyin orada. Oradan çıkıp ondan sonra da hayretler içinde böyle arkaya baktım. Orada bıraktığım.
Diyeyim, önce bir kartal aldı beni sırtına. Sonra şahine dönüşüyor. Kartala bütün dünyayı gezdim.